Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sayısızca salatu selamlar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yedi şey gelmeden önce amel yapmada acele edin. Siz amel yapmak için insana her şeyi unutturan bir fakirliğin gelmesini bekliyorsunuz, yoksa insanı azdıracak zenginliğin gelmesini bekliyorsunuz, yoksa insanı ifsad edecek hastalığın gelmesini bekliyorsunuz, yoksa insanı, insanın aklını bulandıran yaşlılığın gelmesini bekliyorsunuz, yoksa ansızın gelecek ölüm bekliyorsunuz, yoksa beklenen şerlerin en kötüsü olan Deccal'in gelmesini bekliyorsunuz, yoksa kıyameti bekliyorsunuz. Kıyamet ise çok şiddetli ve çok acıdır. Subhanallah kardeşlerim, İnsanoğlu dünyaya dünyada kalmak için gelmedi. Aksine dünyaya, dünyadan ahirette ihtiyacı olan şeyleri almak için geldi. İşte bu bağlamda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insana ahiret için alması gerekenleri almasına engel olabilecek bir takım maniler gelmeden önce alması gerekenleri alma hususunda acele etmesini emrediyor ve yedi şey gelmezden önce amel etmede acele ediniz buyuruyor. İnsanın ahiret kazancına engel olabilecek bu manilerden birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi fakirliktir. Çünkü fakirlik illeti insana yapıştığı zaman insanın gözlerini karartmakta, onu midesiyle meşgul yapmaktadır. Böyle bir kimse yakinen kulluk yolunda sekteye uğrayacaktır. Ahiret için yapması gereken amelleri yapmada geri kalacaktır. Dolayısıyla günlerini, aylarını ve yıllarını ahiret siftahı yapamadan kapatacaktır. Allah Azze ve Celle hepimizi muhafaza buyursun. Amel yapma yolunda barikat olan bir başka manide insanı azdıran zenginliktir. İnsan bir anda mal ve serveti konduğunda ne oldum delisi olmaktadır. Artık ne hanımını, ne anasını babasını, ne eşini dostunu, ne eskiden gidip geldiği ortamları, mudavimi olduğu yerleri beğenmekte, artık başka başka maceralara yelken açmaktadır. Allah'ın verdiği mal ve servet onu Allah'tan meşgul yapmaktadır. Böyle bir insanı fani nimetlerle içli dışlı olması, fani nimetlerle meşgul olması ebedi nimetlerin husulundan lamahale geri bırakacaktır.
İnsanı amel yolunda geri bırakacak üçüncü bir mani de onu işlemez hale sokacak hastalıktır. İnsan sağlıklı sıhhatli olursa abdestini alıp namazlarını kılabilecektir, Ramazan'da oruçlarını tutabilecektir, hac ve umre seferleri yapabilecektir, ahireti için gerekli olan daha nice şeyleri alabilecektir. Ancak bu nimeti uzmadan mahrum kalıp hastalıkların pençesine düştüğünde ise artık ne ahireti için alması gereken şeyleri alabilecek ne de satması gereken şeyleri satabilecektir. Kardeşlerim, insanı amel yolunda geri bırakan dördüncü bir mani ise aklı bunaltan ihtiyarlıktır. İnsan bu hale düştüğü zaman kendinden doğanlar bile onu kale almamaktadır. Günümüzde böyle kimsenin dünyevi tasarruflarına dahi çoluğu çocuğu ihtiyati tedbir koydurmaktadır. Artık böyle bir kimse dünyası için dahi bir şeyler alıp satamaz olmaktadır. Kaldı ki ahireti için alıp satabilsin. İnsanı amel yolundan koparan beşinci mani ise ansızın gelecek ölümdür. İnsan hayat sermayesi tedavüldeyken yapması gerekenleri yaparak, kaçınması gereken şeylerden kaçınarak ahiret için çok büyük kazanımlar sağlayabilmektedir. Ancak bu sermaye elden gidince insanın bu sahada yapabileceği bir şey kalmamaktadır. İnsan amel yolunda, insanı amel yolunda sınıfta bırakacak altıncı bir mani ise Deccal'dir. Deccal bu ümmet için en büyük fitnedir. Allah'ın muhafaza buyuracakları müstesna onun fitnesinden kimse kurtulamayacaktır. Böyle fitne ortamında bir insanın amel yapma fırsatı bulabilmesi neredeyse imkansızdır. Kardeşlerim, insanı amel yolundan kopartan yedinci bir mani ise kıyamettir. Kıyamet ise çok şiddetli ve acıdır buyuruyor Efendiler, Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü kıyamet koptuğunda insanın amel yapma evresi son bulmuş olacaktır. Yaptıklarının karşılığını görme evresi başlamış olacaktır. Kardeşlerim, hayat serüveni içerisinde her bir insanın bu sayılan engellerden herhangi bir ile yüzleşmesi kaçınılmazdır. Hayat sermayesi içinde her bir insanın bu sayılan engellerden herhangi biriyle yüzleşmesi kaçınılmazdır. Onun için bu engellerle karşılaşmazdan evvel ahiretimiz için yapacağımız şeyleri yapmada acele edelim. Ahirette bize kazandıracak şeyleri Alıp satma işlemini hızlandıralım. Eğer bunu yaparsak o zaman kazancımız ebedi ve sermedi olacaktır. Eğer dünya nimetleriyle meşguliyetimiz bizi ahiret için yapmamız gereken şeylerden alıkoyar ve bu manilerden biriyle karşılaşırsak o zaman ahiret için alıp satmamız gereken şeyler elimizde kalacaktır. Sermayemiz çarçur olmuş olacaktır. Allah Azze ve Celle beni, sizi, hepimizi ahiret menfaatlerini derleyip toplamada hırslı ve aceleci olan kullarından eylesin. Allahümme amin. İnşallah bu sohbetlerimizi başka kardeşlerimize de ulaştırmak için elimizden geldiğince paylaşmaya gayret edelim. Hem kendimiz abone olalım hem de başkalarını teşvik edelim. Allah Azze ve Celle hepimizi muvaffak kılsın. Allahümme amin.